Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere transkript belgenizi nasıl alabileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Bunun için ilk başta tarayıcımızı açıyoruz arkadaşlar. Sonra arama kısmına E-Devlet yazıyoruz. Arama sonucu olarak gelen E-Devlet sitesini tıklıyoruz. Gelen giriş ekranına TC kimlik numaramızla E-Devlet şifremizi giriyoruz. Ben videoyu dondurup TC kimlik numaramla şifremi girdikten sonra giriş yapacağım. Şu anda E-Devlet şifremle TC kimlik numaramı girdim ve E-Devlet sitesine giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra arama kısmına transkript belgesi sorgulama yazıyorum. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Tıklıyorum burayı. Sonra açılan sayfada arkadaşlar sizin okuduğunuz üniversiteler yazıyor. Siz hangi üniversitedeki transkript belgenizi almak istiyorsanız oranın karşısında bulunan belge oluştur kısmına tıklıyorsunuz. Sonra açılan sayfada arkadaşlar bakın altta PDF dosyasını indir diye bir kısım var. Orayı tıklıyorsunuz. Böyle bir şey gelirse tekrar indir deyin arkadaşlar. Şu anda indirildi ve dosyayı açalım. Şu anda transkript belgem geldi arkadaşlar. Bunu sağ üst kısımdan işte istediğiniz kişilere gönderebilirsiniz. Ya da bir kırtasiyeye gidip bastırabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu şekilde arkadaşlar. Siz de gösterdiğim bu yöntemi kullanarak transkript belgenizi sorgulayıp indirebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.